Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi dokuz Ağustos Pazartesi. Bugün sizlerle birlikte pasif gelir elde etme imkanı sunan bir proje inceleyeceğiz. NBOX projesini inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. NBOX nedir? Kullanıcılara pasif gelir elde etme imkanı sunan bir proje olan NBOX ekosistemi kendini Metaverse evrenine köprü oluşturan bir blok zincir lonca hizmeti olarak tanımlıyor. NBOX yöneticilerinin yaptığı açıklamaya göre projenin asıl amacı herkesin katılımıyla bir kazan kazan sistemi oluşturmak ve D A O üzerinde özerk bir Metaverse ekosistemi oluşturmak. Bu proje Binance Smart Chain zincirine bağlı olan bir D App, yani merkeziyetsiz bir uygulama. Proje şu an için Binance ağını kullansa da ilerleyen süreçlerde diğer ağlara genişleme gibi planları bulunuyor. Projenin amaçları arasında akıllı algoritmalara dayanan ve insan müdahalesinden uzak bir lonca yönetim modeli hayata geçirmekte bulunuyor. Peki bu projenin oyunları nasıl oynanır? NBOX projesinin içerisinde birden fazla oyun bulunmakta ve bu oyunlarla kullanıcılar da pasif gelirler elde edebilmekte. Peki bu oyunları nasıl oynarım, ne yapmalıyım? Oyun oynayabilmek için öncelikle oyunun oluşturduğu bir N F T karakter olan Enguard'ı elli dolar karşılığında satın almanız gerekiyor. Satın aldığınız bu karakter üzerine değişiklik yapma konusunda oldukça özgürsünüz. Karakterinizin görüntüsünü değiştirebiliyor ve üzerine giydiği kıyafetleri seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz bu N F T karakterler gün içerisinde yirmi dört saat boyunca projenin yerel token'ı olan NBOX token madenciliği yapıyor ve sizlere pasif gelir elde etme imkanı sunuyor. Siz de karakterinizin gün içerisinde ürettiği bu NBOX tokenlarla birlikte karakterinizin sabit olan elli hash gücünü yükseltebiliyor ve N F T'lerinizi geliştirebiliyorsunuz. Veya kazandığınız NBOX tokenları sistem üzerinden çekerek kullanabiliyorsunuz. Karakterlerinizi geliştirmenin, e, önemli bir yanı var tabii. Karakterlerinizi ne kadar çok geliştirirseniz günlük olarak size kazandırdığı NBOX token sayısı da orantılı olarak artıyor. Referans koduyla katılımın da mümkün olduğu bu projede arkadaşlarınızı kendi referans kodunuzla davet edebiliyor ve bunun üzerinden de gelir elde edebiliyorsunuz. Sistem içerisinde birden fazla oynayabileceğiniz oyun bulunuyor ve proje her geçen gün sisteme yeni oyunlar dahil etmeyi planlıyor. Zaten projenin, e, sitesi olan Nbox nokta i o'da da bunları inceleyebilir, görebilirsiniz. Yakında yayınlanacak olan oyunlara da göz atabilirsiniz. Peki proje çok güzelmiş fakat bu projeye nasıl güvenirim diye düşünüyorsanız projenin ortaklıklarına baktığımızda Binance Smart Chain, MetaMask, DAppRadar, CoinGecko ve PancakeSwap gibi önemli firmaları görüyoruz. Aslında şirketin bu gibi önemli firmalarla ortaklıklar gerçekleştiriyor olması projeye güvenme konusunda bizlere yardımcı oluyor diyebiliriz.
Peki NBOX token'ın fiyat incelemesine bir bakalım. İlk çıktığında kaç dolar seviyesindeydi? Şu an kaç dolar seviyesinde? A T H'ı nedir? Yakın zamanda piyasaya sürülen bir token olan NBOX ilk piyasaya sürüldüğünde, yani Temmuz'un yirmisinde geçtiğimiz ay sıfır virgül sıfır elli dört dolar seviyesinden fiyatlanmaya başladı. Token piyasaya sürüldükten yaklaşık dokuz gün sonra en yüksek seviyesi olan on dört sent seviyesini gördü. Genel olarak istikrarlı bir görünüm sergileyen token şu an için yirmi dört saatlik verilere göre yüzde üç virgül yetmiş üçlük bir artışla sıfır virgül sıfır elli dört seviyesinde bulunuyor. Yani piyasaya sürüldüğü fiyatla aynı seviyede. Henüz yeni bir proje olan NBOX farklı borsalarda listelendikçe fiyat artışına devam edecek ve yatırımcıların yüzünü güldürecektir. Oyun oynamadan direkt NBOX satın almak isteyen yatırımcılarsa token'a PancakeSwap üzerinden erişebilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte pasif gelir elde etme imkanı sunan NBOX N F T projesine göz attık. Projenin detaylarını ve proje içerisinde bulunan oyunların nasıl oynandığını inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize göz atmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.